Hadi.
Bir derin futbol klasiği maç tahminleri.
Hadi abi. Hadi.
Gelsin önümüzdeki haftanın maçları. Lig ikinciliği, şampiyonluk, alt sıralar, çok kritik maçlar var. İlk en iyi kim hissediyor kendisini?
Ben, ben.
Ahmet Hocam. <laughs> Buyur hocam.
Fenerbahçe kazanır.
Rize deplasmanda kazanır diyorsun. Adana Demir Trabzon zor, kritik maç.
Demirspor yenilmez. Adana Demirspor yenilmez.
Altay Galatasaray,
Altay yenilmez.
Beşiktaş Kasımpaşa.
Kasımpaşa yenilmez.
Kasımpaşa yenilmez diyorsun.
Hatta yener.
Onlar da çok formda.
Kasımpaşa şeyden kurtuldu ama artık sıkıntı yok.
Yener. Bir tanesini söyle.
Çok iyi top oynuyorlar.
Yener dedin.
Beş Kasımpaşa yenilmez.
Yenilmez diyorsun.
Evet.
Sinan abi?
Çaykur Rize Fenerbahçe.
Kuvvetli maç ama artık Rize'nin şeyi kalmadı.
Ya berabere biter ya Fenerbahçe kazanır. Ya berabere biter ya Fenerbahçe kazanır. Bak Rize de son şansı Rize'nin bu maç için.
Evet. on puanlık bir fark var.
Trabzon kazanır.
Trabzon deplasmanda kazanır. Zaten Fenerbahçe puan kaybeder, Trabzon kazanırsa şampiyon.
Galatasaray Galatasaray kazanır. Altay deplasmanı.
Hı hı.
Galatasaray kazanır.
Beşiktaş Kasımpaşa.
Beşiktaş kazanır.
Abdülkerim Durmaz.
sıfır sıfır iki.
Ne demek sıfır ben?
Yani Fenerbahçe
Fener yenilmez. Fener yenilmez.
Ha, Banko Fenerbahçe diyemiyor musun?
kazanır.
Benim dediğim gibi diyor. Hem beraberlik de olabilir diyor.
Der der der.
Yani evet, ben diyemiyorum abi. Yani şimdi Göztepe maçına baktım, bu haftaki maç. iki sıfır bitti.
Hmm.
Üçüncü dakika bir gol attık. Arda Güler oyuna girene kadar tamamıyla maç Göztepe'nin üstünlüğüyle ve pozisyon zenginliğiyle geçti.
Dominantlığıyla geç.
Altay'ın kurtardığı pozisyonlar falan.
Maçın orta, maçın adamı Altay Bayındır oluyor. Yani küme düşmesi neredeyse kesin Göztepe'yle iç sahada. Yani oyun o kadar iç açıcı değil.
Doğru.
Anladın mı? Bakma sen iki sıfır üstte galibiyetler gelince herkes mutlu. Ama oyun iç açıcı değildi. Rize öyle böyle bana göre düştü ama onlar tabii ki insanlar inanmazlar. Son barutlarını atacaklar. İçeride de Trabzon'u yendiklerini hatırlatalım. Yani Trabzon'un iki mağlubiyetinden biri Rize deplasmanında.
Doğru.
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 He, anladınız mı? Onun için
Doğru.
Doğru valla.
hani Fenerbahçe oradan üç puanla dönerse müthiş bir iş yapmış olacak.
üç iki.
Hatta Fenerbahçe Rize'yi Rize'de yendiği an lig ikincisi garantidir. Lig ikincisi olur Fenerbahçe diyorum ben.
Ya.
Adana Demirspor Trabzon maçında ben Adana Demirspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Evet bence de öyle.
Evet, bir eksiği var Balotelli ama Balotelli, Balotelli'siz de o Asan Molongo var.
Evet.
Santraforların tehlikeli santraforları var.
O da çok iyi.
Hatta Balotelli'den daha hareketli, daha tehlikeli bir oyuncu.
Doğru.
Dolayısıyla Adana Demirspor'un maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Altay Galatasaray maçında başa baş bir maç olacak ama ben her şeye rağmen Galatasaray kazanacak diyorum. Etkili ayaklarıyla. Çünkü Altay'ın eğer bir parça kurtulma ümidi olsa he, bence de Altay düştü artık.
Ama ümidi yok ya.
Onun için Galatasaray zorlansa da kazanacak. Beşiktaş Kasımpaşa maçı da üç ihtimalli maç. Şahane bir maç olur.
Bir tane söyle ama.
Bir tane mi söyleyeyim?
Tahminini söyle.
Her şeye rağmen Beşiktaş diyorum. Her şeye rağmen.
Beşiktaş. Ra-
Muleka diye, Muleka diye bir santrafor var. dokuz gol yaptı adam.
Evet ya. Müthiş.
Hem de ikinci yarıdan başında, ikinci yarı başladıktan sonra geldi.
Aynen.
Devre arası geldi. Evet.
dokuz gol attı. İnsanlar senede sıfır gol atanlar var.
Aynen.
Evet. Sıfır gol sıfır asist.
Yani büyük takım, büyük takımda oynayıp sıfır gol atan orta saha oyuncuları var. Büyük takımda.
Anladım.
Dokuz tane at.
Fenerbahçe'de, Galatasaray'da oynayıp orta saha sıfır, sıfır, evet
Ve iyi oyuncu deniyor. İyi oyuncu deniyor onlar.
Evet.
sıfır gol atıyorlar.
Bak Altay'ın bile asisti var, kaleci Altay'ın.
Sıfır gol. Yani evet, asist olmayan oyuncular var.
Bazı orta saha oyuncuların asisti yok.
Evet abi, evet.
Aynen. Ra-
Muleka diye bir adam geliyor Kasımpaşa'ya, dokuz gol atıyor.
İsim var isim.
Rasim, senin tahminini alalım.
Fenerbahçe alır diyorum Çaykur Rize'de. Trabzonlu kardeşlerime bu hafta kötü haberim var. Adana Demir alır diyorum.
Altay Galatasaray.
Ama Trabzon sonra şampiyonluğunu ilan eder. Ama bu hafta Fenerbahçe alır, Trabzon'da kaybeder ise ki ben öyle tahmin ediyorum. yetmiş üçe altmış beş olacak. Fakat tabii yine Trabzon'un şampiyonluğu kesin. Altay Galatasaray'da
Serkan beni al istersen ekrana.
beraberlik diyorum. Altay yapacaktı. Beşiktaş Kasımpaşa çok güzel olacak. Orada da beraberlik diyorum.
Peki, tahminlerim bu şekildeydi.
Bilimsel.
Bilimsel futbol.
Bilimsel futbolun tek temsilcisi Rasim Ozan, seni tebrik ediyorum.
Bilimsel tahminler. Evet.
yetmiş yedi tane
O halde
Emre benim.
L C D'den bu.